Rica ediyorum, lütfen istismar etmeyelim. Burada bu bölgede tabii ki maalesef telef olan hayvanlarımız var. Bunların imhasının yapılması gerekiyor. Bir yandan tarım sigortaları, Tarsim Genel Müdürümüz bölgede 1300 seramız sigortalı, 1600 hayvanımız sigortalı. Burada zarar gören vatandaşlarımıza Bağkur, SGK, ziraat ve tarım kredi borçları ve Tarsim borçlarına hem erteleme hem de kredi borçlarının ertelemesini sağlıyor olacağız. Maalesef tabii sadece ağaçları kaybetmiyoruz. Yaban hayatında da kayıplarımız var. Bu son derece bizim için de üzüntü verici. Şu an elimde daha güncel olan tarımsal hasarlar var. 22 sera, 650 dekar. Bunlar muz serası. 15 tane sebze seramız var. O da 120 dekar. 320 büyükbaş, 3000 küçükbaş, 15.000 dekar zeytin, defne ve vesaire ağaçlık alan kaybı ve 360 kovan kaybımız var. Çalışmalarımız devam ediyor. Başta AFAD koordinasyonunda, bakanlığımız da bu konuda bu kayıplarla ilgili vatandaşlarımız gönülleri rahat, kalpleri serin olsun. Bu kayıplarla ilgili de bakanlığımız önemli bir destek açıklayacağız. 15 tır kadar bir yem dağıtılması söz konusu olacak. Bunu da bugün yarın vatandaşlarımıza dağıtıyor oluyor olacağız. 50 kadar teknik personelle de hasar tespit çalışmalarımız devam ediyor. Bana göre bugünler birlik ve beraberliğimizi koruma günüdür. Teşkilatımızın moralini yükseltme günüdür. Teşkilatımıza moral vermemiz lazım. Orman teşkilatımız ordudan ve polisten sonra Türkiye'de en çok şehit veren kurumdur. Bu anlamda her gün bu meselelerin bir yandan çok önemli orman yangınlarıyla uğraşırken teşkilatımız bu meseleler üzerinden istismar edilmesi teşkilatımızın motivasyonunu bozabilir. Bu anlamda da benim herkesten ricam, bugünler milli birlik, milli beraberlik günleridir. Biz burada Antalya'da da örnek bir çalışma sergiliyoruz. Büyükşehir Belediye'miz, diğer belediyelerimizle beraber bu örnek çalışmanın da tüm Türkiye'ye örnek olacağını düşünüyorum. Yangınların sebebiyle ilgili çeşitli spekülasyonlar sosyal medyada dolaşıyor maalesef.
Tabii ki şu an için yangınların sebebiyle ilgili başından beri söylediğim şeyin aynısını tekrar ederek devam edeceğim. Adli merciler ve kolluk kuvvetleri bu konuyla ilgili araştırmalarını sürdürüyor. Bu konuyla alakalı önemli bulgulara rastlandığı anda bakanlığımız veya ilgili bakanlıklar tarafından bu konuyla ilgili gerekli açıklamalar yapılır. Tabii ki yanan alanlar ne olacak kısmı hemen ilk yağmurlarla beraber ağaçlandırma yapılacak yanan alanlarda, bu da Ekim ayının sonları Kasım ayının başlarına denk gelir. Bizim Geleceğe Nefes kampanyamızı biliyorsunuz, Cumhuriyet tarihinin en büyük ağaçlandırma kampanyasıdır. Bu kampanyanın devamı kapsamında da Orman Teşkilatımıza vatandaşlarımızdan da ağaç ve fidan bağışı talebi geliyor. Bu taleplerin de orada karşılamamız mümkün olabilir diye düşünüyorum. Vatandaşlarımızdan benim ricam resmi açıklamalara itibar etmeleri, bilgi kirliliğine yol açan konularda sosyal medyadan ve diğer konularda